Washington merkezli Uygur İnsan Hakları Projesi 9 Şubat'ta yeni bir rapor yayınlayarak Çin rejiminin Doğu Türkistan'daki Uygurlara ve diğer etnik kökenlere mensup Müslümanlara yönelik keyfi tutuklama ve soykırımının yanı sıra onların kültürel miraslarına yönelik sistematik kültürel soykırım politikası yürüttüğünü ortaya koydu. Raporda Çin rejiminin Uygur halkının 12 mukami, mesrep geleneği, kariz ve Kırgız manaları gibi kültürel mirasını yasakladığı, iptal ettiği veya yok ettiği vurgulanıyor ve bu kültürel mirasların soykırım akıbetiyle karşı karşıya olduğu belirtiliyor. Raporda Çin'in eylemlerinin Birleşmiş Milletler Eğitim, Bilim ve Kültür Örgütü tarafından önerilen sistemik kültürel soykırım suçu kapsamına girdiği belirtiliyor. Doğu Türkistan'daki soykırım suçlarının ortaya çıkartılmasında önemli rol oynayan ve çok sayıda yetkili rapor yayınlayan bağımsız Alman araştırmacı Adrian Zenz liderliğindeki Komünizm Kurbanlarını Anma Vakfı, Doğu Türkistan'daki esir kamplarına ilişkin geniş bir veri tabanına bağlı bir arama motoru yayınladı. Adrian Zenz'e göre bu arama motoruna açık olan veriler Doğu Türkistan'daki toplama kampına ilişkin 5 milyon bilginin ayıklanması ve başta Tekes ilçesi ile Konaşehir ilçesindeki Uygur ve Kazak esirlerin bilgileri olmak üzere 730 bin kişinin profilinin çıkarılması sonucunda hazırlandı. Dijital yayın platformu Disney Plus üzerinden yayınlanan The Simpsons dizisinin Çin'in Doğu Türkistan'daki zorla çalıştırmalara atıfta bulunan bölümü Disney'in Hong Kong'da yayın yapan platformundan kaldırıldı. Simpsons dizisinin 34. sezonundaki bölümde sanal bir Çin Seddi önünde duran karakterlerin Çin'in harikalarına bakın, Bitcoin madenleri ve çocukların akıllı telefon yaptığı zorla çalışma kampları ifadelerinin kullanıldığı belirtiliyor. Doğu Türkistan'ın Hotan ilçesinde bulunan ve dünya madencilik sektörünün ilgisini çeken Aksayn kurşun madeninin kullanma ve keşif hakkı geçtiğimiz günlerde Çinli bir maden şirketine devredildi. 10 Ocak tarihli Çin basınında yer alan haberlere göre Uygur Özerk Bölgesi'nin kamu kaynakları İŞA'ya yakın zamanda madenin arama ve değerlendirme haklarını Xinjiang şirketine sattı. ABD hükümeti ve muhalefet partileri Çin Komünist Partisi'nin sızması ve tehditleri konusunda giderek daha dikkatli hale geliyor. Teksas, Çin vatandaşlarının emlak satın almasını yasaklamayı düşünüyor ve 11 eyaletin daha aynı şeyi yapması muhtemel. Ajans France Press'e göre Cumhuriyetçi Senatör Lee Kolkarst geçen yıl Kasım ayında Çinlilerin, Rusların, İranlıların ve Kuzey Korelilerin orada gayrimenkul sahibi olmasını yasaklayan bir yasa tasarısı önerdi. Sadece Teksas değil, Florida, Arkansas, Güney Dakota ve diğer 8 eyalette yabancıların gayrimenkul sahibi olmasını kısıtlamak için yasalar çıkarmayı düşünüyor.
Cumhurbaşkanı Erdoğan depremden etkilenen Diyarbakır ve Şanlıurfa'da açıklamalarda bulundu. Erdoğan Şanlıurfa'da yaptığı açıklamada Kahramanmaraş merkezli depremlerde can kaybının 21.848'e yükseldiğini açıkladı. Cumhurbaşkanı Diyarbakır'daki konuşmasında ise ülkemizin yakın hafızasındaki en büyük felaket olan 1999 depreminden 3 kat daha büyük, 3 kat daha yıkıcı ifadelerini kullandı. Öte yandan Erdoğan, yaz mevsimine kadar üniversiteleri tatil ediyoruz, uzaktan eğitimle yolumuza devam edeceğiz. KYK yurtlarını misafirhane gibi kullanacağız ifadelerini kullandı.